Abi bu karda kışta para olur mu demeyin ya. Şu an.
Dur abi ben toplayayım. Toplayayım.
Grubun gözüne vurduk.
Vurduk harbiden de.
Hadi bakalım.
Dağıldı dağıldı çıkıyor.
O cöpçünün parçası herhalde. Nerede o? Şu değil mi cöpçü?
Daha.
Neymiş lan?
Hı?
Yok lan, ot mu lan? Cöpçü kırdı.
Abi bilmiyorum da sen kırdın çöpçüyü bak.
Gördüm gördüm. Demin dedim ya lan bu.
Gördün mü?
Cöpçü diye.
Çöpçü parçası.
Daha çıkıyor herhalde. Şu taşın altına daha şuraya da atmışızdır ha.
Daha var abi. Dolu dolu.
Toprağına. Ben hiç dikkat etmedim. Bak bak işte. Ben hiç dikkat etmedim. Sonradan gözüme çarptı. Lan dedim bir para iki para kalmış.
<laughs>
Bak bak atmışız. Hep toprağın içinde atmışız ha.
Abi sen çöpçüyü kırdın.
Abo. Nerede lan? Aa var da. Ne var? Telefon tutunca göremiyorum, dur. Şöyle. Neyse makineyle ayırırız.
Daha çok çok çok.
Daha orada var mı? Dur bakayım.
Abi çıkıyor.
Var var, orada bir tane daha var.
Sen abi bak burada da var.
Dur kafanı çek bakayım. Sen az geri çık. Bir dakika. Şu kazmayı da al orada. Oho dolu lan burası. <laughs> Arası tut bakayım. Tamam.
Tele, elim çamur.
Yok şeyi, paraları tuttu.
Daha şey şey yapalım aç abi.
Neyse toplayalım hadi.
Kapat.
Hadi eyvallah. Maşallah maşallah. Nasıl gidiyor? Bitti herhalde ya.
He.
Bitti herhalde.
Ya sanmıyorum o kadar. Olmaz abi.
Niye ki? Yok kaya kaya. Ana kaya orası artık.
Kaya kaya olmasını da.
İstersen bak şu tarafa. Toprak olan tarafı biraz daha genişlet. Belki derindeyse makine görmemiş olabilir.
Şuraya mı?
Şurayı şurayı. Şu parmağımı. Şu cepheyi. O taraf zaten kaya. O kayanın içine doğru gitmez. Tesla şov yapıyor karın altında bak.
Tesla'yı da sardım üşümesin diye.
Desene şunu <laughs> gerçek bir çocuk.
Ver şimdi dedim. Lan hiç kimin aklına gelir ya? Şurada ne işin vardı pezevenk, buraya sakladım bunları yavru.
Bizden kaçar mı?
Yavrucukları, şunlara bak.
Bizden kaçar mı? Kaçmaz.
Kaçar mı ya? Lan ben tenike sandım ha. Bir ara bırakacaktım tenike diye.
Boş abi bunun altı.
Bunun altı o taşların arasına sıktırmış bu parayı. Üstüne bir taş kapatmış.
Sanmam da.
Ama daha para var. Daha var. Şöyle bakalım. Şöyle. Yavrucuklar. Gümüş yok lan bunların arasında. Lan bir tane grubun içinde gümüş olmaz mı?
Grubu sen daha bulmadık ki abi.
Yapışmış. Yapışmış. Yanmış ya bunlar. Yanmış. Şuna kazmayı vurmuş. Ne o? Tuğla mı? Daha şu top, attığımız toprağın içinde çok var.
Dur abi dur.
Of.